Ben Mücahit Sağlam. 27 yaşındayım. Rizeliyim. 4 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğuyum. Bu tür düşüncelere karşı koyamadığım için aslında ben de o çakmak gazını orada ilk defa kullandım. Şekilden şekile giriyordu. Hani çok korkunç bir şey olarak gözüküyordu. Hem onun hali hem de o maddeyi kullanacağımda yaşayacağım şeyler benim gözümde korkunç bir şey haline geliyordu. Arkadan şey sesi geliyor. Feryat figan. Annem figan ediyor yani, çığlıklar atıyor böyle yani. Çocuk çıkarttı kahverengi bir toz. Böyle kağıdın içinde katlanmış kahverengi bir toz. Ya aşırı bir özgüvenle dedim ki ulan dedim eroin bu muymuş dedim ya. Ben bunu kontrol ederim. Bu bana ne yapabilir ki dedim. Şeyleri tuvaletlerde eroin içmeler, bir yerlerden bir şeyler çalmalar, artık bu işte insanlar tarafından fark edilmesi. Eroinde artık hani bağımlı olduğumu fark etmeye başladım. Sana güzellik yapayım, işte gel sana eşya çözeyim. Ailemde sorunlar yaşıyorum, iş yerimde sorunlar yaşıyorum, cebimde hiç 5 kuruş para kalmıyor. Bir şeyler tarafından kontrol edildiğimi fark ettim. Uçak teknolojisi bölümü okuyordum. Okulumu bırakmak zorunda kaldım. Batıyor bana, vücudumdaki tüyler batıyor, yatıyorum, yatak batıyor, kalkıyorum, olmuyor. Annemin o haline sebep olmak benim için ailemle yaşadığım en büyük sorundu. En son pusulaya geldikten sonra elhamdülillah 4 senedir ayım.